Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu akşam daha önceki videoda bahsettiğim gibi antrenman, süre kasma videosu gelebilir demiştim. Muhtemelen yine aynı pist, aynı yol, aynı araba, yani sıkılmışsınızdır ama son bir olarak bunu çekeceğim. Burada sürekli antrenman yapıyorum tabi. Bunu çekeceğim. Süre geliştirebiliyor muyuz? Hep beraber göreceğiz. Bu arada ben birkaç ayar yaptım. Toya ayarlarıyla oynadım. Şu an arabayı biraz daha stabil tutabiliyorum. Biraz daha güzel. Daha iyi olacağını düşünüyorum. Tabii bu küçük bir ayarlama oldu. Size de tavsiyem arkadaşlar, her yaptığınız ayardan sonra arabayı deneyin. Birkaç tur deneyin en azından. Size bir geri bildirimi nasıl olacak, geri dönüşü nasıl olacak. Bu arada <laughs> ayağımda terlik var. Kameradan da görülüyordur. Şimdi arkadaşlar, terlik kullanmamın sebebi benim frenim çok sert. Frenim çok sert olduğu için güç almam gerekiyor ve ayağımı acıtıyor çıplak olunca veya çorap olunca da kayıyor. O yüzden terlikle kullanıyorum. Yani açıkçası bir ayakkabıya geçmeyi de planlıyorum. Geçmek istiyorum. Bir ayakkabı da olabilir benim için, daha iyi olur. O yüzden terlikle. Diğer türlü hep ev hali. Antrenman yapıyoruz, sürekli yarışıyoruz. Böyle bir video çekmek istedim size de. Nürburgring Nordschleife'da GTR Nismo ile hep beraber gazlayalım. Şimdi ben bu gazlama sırasında motive olabilmem için çok fazla konuşmayabilirim. Affola. Belki bir bazı yerler işte kaçırdım kötü gibisinden de konuşabilirim. Muhtemelen çok da konuşmam. O yüzden sıkılırsanız affola. Hadi başlayalım.
Belki. Kötü döndüm. Oraya biraz daha iyi dönseydim çok daha iyi süre. Buralarda sıçtık. Geciktim. Fren yapmakta geciktim. Daha doğrusu geç fren yapmak istedim. Olmadı. İlk sektör yakın girdim de pek faydası olacağını sanmıyorum.
Hata yaptım oralarda. Oradakini orada bitirdik gibi bir şey oldu. Buradaki virajlar önemli. Belki kırabilirim. Yani az bir şey kaldı. Bu iki virajı olabildiğince hızlı dönmem lazım. Diğer 3 viraj çok önemli değil. Gelecek S viraj. Olabildiğince hızlı.
Evet. Kendi rekorumu kırdım. Yani ilk sektör biraz düşüktü ama diğer iki sektörlerde iyi süre yapmam sayesinde biraz daha geliştirdim. O da tabii TOE etkisinin var. Daha önce yaptığım antrenmanlarda ilk sektörde nereden baksan bir 6.06 saniye salise daha iyiyim ama burada yani elimden geldiğince hızlı olmaya çalıştım. Yani arkadaşlar kolay bir pist değil, kolay bir otomobil değil, kolay bir sürüş değil. Çok büyük antrenmanlar, çok büyük, çok zamanlar gerekiyor. Ayırmanız gerekiyor. Böyle sizin gözünüzün önünde de böyle bir rekor kırma vesilesi oldu. Güzel oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Devamı geleceğini düşünüyorum. Böyle ara ara yine böyle antrenman videosu bu otomobille veya başka bir otomobille kırmaya çalışacağım inşallah. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Paylaşmayı ve kanalıma davet etmeyi arkadaşlarınızı sevinirim ederseniz daha doğrusu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın. Hoşça kalın.